Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Ben M1rac arkadaşlar. Bugün Counter Terrorist'in üç dördüncü bölüm falan herhalde, onu bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ay dur. Heh, tamam. Şimdi oldu. İki dakika bekler misiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, geldim. İki dakika bir yere gittiydim. Şimdi geldim. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce takımla oynayacağım. Ondan sonra da tek oynayacağım. Burnum tıkanık biraz, sesim de çok kötü çıkıyor. Kusura bakmayın. En son bölümde Icardi olmuştuk. Icardi, adımız Icardi'ydi. <laughs> Neyse, küfür etmeyeceğim. Evet, şimdi erkek keskin nişancı olacağım arkadaşlar. Şimdi öldürdüm bir tane adam. Ben bunu öldürdüm.
Headshot.
Vuramadık şu an.
Headshot.
Evet arkadaşlar, herkes yeniyoruz. Herkes yani keskin nişancı olur mu benden oldu bile. Oldu bile.
Two, one.
Bir kez öldük arkadaşlar şu an. Şimdi tam tarıyorum. Hayırdır lan?
Headshot.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, geldim. Kapı çalmış da. O yüzden. Şunu al. Ve arkadaşlar bir milyona on bir bin iki yüz doksan beş bin lira altınımız var. bir milyon <laughs> bir milyona da yaklaşacağız.
Bir milyona yaklaşalım artık ne olur.
Headshot. Headshot.
Aa, bu sefer tek oynuyoruz.
Headshot.
Bakın şimdi arkadaşlar. Herkesi nasıl sniperlıyorum. Herkes sniperladım.
Headshot. Headshot.
Şimdi herkesi sniperladım. Bir tek. Vallahi bunlar kafaları iyi ya. Şimdi takımla oynayacağım arkadaşlar. O yüzden dört yüz dört yüz elli anla artık yani. Eymen ya. Level on altı. Şimdi çok oyunculu da iki World. P doksan. P dokuz diyorum ben P doksan'ı. O yüzden biraz mal oldum. Daha bir tane Türk vardı. Bir tane Türk var. Al ya. Ya arkadaşlar bu arada azar görüntülü arama gelecekti. Onu yükleyemedim. Telefon indirilmedi. İndiremedik. O yüzden kusura bakmayın.
Okay, sir, let's go.
Bu sefer sniper'ımı aldım.
Headshot.
Bir tane kafadan. Şimdi aa bak oradan geliyor pezevenk.
Taking fire, need assistance.
Kes lan.
Headshot.
Bakın hepsini nasıl öldürdük. Ya bak şimdi adamlar oradan geliyor ya.
Taking fire, need assistance.
Ne oluyor lan? Ananı sik. Siktir.
Hang on, I heard something.
Ananı sikeyim.
Come out and play like a man. Headshot. Hang on, I
Oğlum alsana lan. Kaç. Kaç dayı. Taramalı tüfeğimi aldım. Hayırdır lan? Bize mi iş koyuyorsunuz derken biz öldük derken adamlar önde dayı.
Okay, sir, let's go.
Al sniper'ını. Göster. Oğlum hayırdır lan? Bir tane daha hadi bir tane daha.
Hang on, I heard something.
Gelsin bir tane daha. Hadi yirmi iki oldu.
Hang on, I heard something.
Arkadaşlar bizi.
Come out and fight like a man.
Oğlum adamlar nereden sıkıyor? Biz nereden sıkıyor? otuza yirmi altı yendik. Şu reklamlardan bıkıyorum. Yorumlara yazın ben de bıkıyorum diye. Arkadaşlar Instagram kullanıyor musunuz? Ben kullanmıyorum. Şaka yaptım. Tabii ki de kullanıyorum. Ama adımı söyleyemem. Yeni takipçim var. Bayağı bir takipçim artıyor da. Kim beni gören var ya hepsi beni takip ediyor. Barış abi de beni takip ediyor. Virarising diye bir adı var ya. Adını pek şey yapamıyorum.
Headshot. Headshot. Headshot.
Oha. Arkadaşlar orada duvar olduğu için. Bak orada. Orada gördüm. Sikiyorum. Kodumun oğlu seni. Aa.
Headshot.
Hayır.
Headshot.
Ya şu şey şu yukarı al ya. Çok var ya.
Oğlum hiçbir yerde yok ki bunlar. Ananı sikim.
Headshot.
Ne yapıyor lan bu salak? Bak şimdi bir vur. Ne yapıyor lan bu mal? Salağın kendi öldü lan. Oğlum bu çocuk ölümsüz mü lan? He, nihayet anasını satayım ya. Bir an adam ölümsüz zannetti. Nerede lan bu adam? Nereye kaçıyor göt? Kaçma gel buraya. Ananı. Nerede lan?
Headshot.
Havada bomba yaptık. dört yüz elli oldu. Bence ben şimdi yapmak istemiyorum ya. Anla. Al bir tane. Ya, ya ay, kebap yiyek. Adana kebap. Arkadaşlar bu son maçımız olabilir. Ya artık çıkın ya. Hatta oğlum çıksanıza. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. Hepinizi çok seviyorum. Çok garip bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu kalın diyorum. Bay bay. Ve hoşça kalın. Bay bay.